Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar böyle acılı ekmek yapımı göstereceğim. Acılı ekmeğin hamurunu biz kendimiz yoğurmadık arkadaşlar. Hamurunu oğlum fırında çalıştığı için oğlum getirdi hamurunu. Oranın hamuruyla biraz daha güzel oluyor. Yumuşacık, puf puf. Biz kendimiz yaparken hamurunu içeride var poşette. Yerde. Hamurunu biz kendimiz yaparken de sadece biraz süt koyuyorum veyahut da yoğurt da koyabilirsiniz. Biraz da hafif de böyle yarım çay bardağı kadar yağ güzelce. Sonrasında maya, su yoğurup mayalandırmaya bırakıyoruz. Onun da hamurunu yine böyle mayalandığı zaman tepsiye yayıp üzerine sosunu sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bir alacağım. Elimi yağlayayım, yapışmasın elime. Hamur burada tencereyle getirdi çocuk. Öyle bıraktı. Şöyle. Bunu şuna koyayım. Bu kareli tepsi biraz daha fazla büyük olduğu için bunu da böyle yayalım. Şimdi bunu yaptıktan sonrasında da arkadaşlar dışarıda semaverde çay demleyeceğim. Çocuklarla beraber dışarıda yiyeceğiz. Onda çay demlerken falan, semaveri yakarken falan sizlerle beraber onları da paylaşacağız inşallah. Şöyle elimi yağlayarak güzelce hamurunu yayıyorum. Fırını aç kızım sen. İçini boşalt. İçinde fırın tepsisi vardı sadece bir tane. Onu şu tarafa getir, ben tam görünecek şekilde. Oranın hamuru biraz daha şey arkadaşlar, böyle hani yaydıkça geri kendiliğinden toplanıyor. Boşalttım. Mesela yemeğiniz yoksa, evde ununuz varsa güzelce yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Genelde ben sabah kahvaltısında yapıyordum. Şöyle. Dediğim gibi bu fırın hamuru ne kadar açarsanız açın mutlaka toplanıyor.
Bakın kenarlara yayıyorum, yine açılıyor. Şöyle şu şekilde. Geçen yaptık. Geçen onu videoya çekemedim. Onu çok büyük tepsiyle yaptık. Çocuklar çok istiyordu. Çocuklar da seviyorlar. Dedi anne dedi acılı ekmek yapak mı dedi. Oğlan fırında çalıştığı için. Oraya da getiriyorlar herhalde. Ben de yapalım dedim. Ben hamurunu getireyim. Sen ayarla yap dedi. Şöyle iyice yaydım. Güzelce. Şu tencereyi şuradan alayım. Hamurlarımı yaydım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biraz hamur niye böyle görünmüş? Şöyle yapayım. Şöyle kızım domates rendeledi arkadaşlar. İçine yaprak biberi attı, tuz attı. Şimdi yağını da koyacağım ben.
Kızım bunun biberi az olmuş ya. Kaç kaşık koydun? Az daha getir hele bunu. Domatesi rendeledi arkadaşlar. İçine dediğim gibi yaprak biberi, tuz attı.
Çok olmasın.
Şimdi yok yok az daha atak da şey olur. Güzel olur.
Ama attım ben fazla.
Bunu kavanoza birazını koy kızım. Elimizin altında bulunsun. Şöyle atayım. Kavanoza biraz koy elimizin altında. Arkadaşlar sizlere bir sorum olacak. Ben çok mu pasaklıyım, çok mu pisim? Sizler beni her gün izliyorsunuz. En azından ben evimi olduğu gibi gösteriyorum. Mutfağımı olduğu gibi gösteriyorum. Sadece bir yeri gösterip de orada iş yapmıyorum. Dışarı bahçemi gösteriyorum her türlü videoda. Elimden geldiği kadar. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz bana yorum yaparsanız sevinirim. Pis miyim, değil miyim? Yani pasaklı mıyım, değil miyim? Bak bu domates sulu ya biraz. Pizza gibi. Eğer bunu hani böyle yapıp da üzerine mesela sucuk, kaşar mesela serpiştirip veyahut da şöyle nasıl diyeyim, zeytin, çekirdeksiz zeytin hani evinde olanlar yapabilirsiniz böyle de değişiklik, hani sizin için söylüyorum, değişiklik eğer istiyorsanız. Bizimkiler sadece böyle seviyorlar. Ben devamlı yapıyorum. Mesela kışın bahçede şey yapıyoruz. Çocuklar okul ilk tatil olduğu zaman da bahçede masada kahvaltımızı yapıyorduk. Hatta bir tane herhalde videomda var. Yine acılı ekmek yapmıştım. Orada da şey yapmıştım. Çekmiştim onu da. Evde yapmak isterseniz hamurunuzu önceden hazır edin. Ona göre mayalayın. Ben burada bazen acele hemen yapıyorum. Olmuyor. Mesela bir misafiriniz geldiğinde bunu güzelce yapıp yanına patates salatası güzelce yapıp servis yapabilirsiniz.
Suyu bol olmuş domates. Artık yerli domatesler yok. Onun için bu domateslerin de biraz suyu çok oluyor. Şöyle güzelce ayarladım. Şimdi bunu pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Elim ıslak şöyle. Elimin üstünü kaşırken arkadaşlar birden fazla kaşıdım galiba. Derisi yüzülmüş. O da bir şey değdiği zaman yanıyor. Arkadaşlar şimdi bunu pişireyim ben. Dışarıya geçelim. Kedimiz doğurdu. Kedimizin yavrularını göstereyim sizlere. Semaverde de çay demleyeceğiz. Semaveri yakarken de sizlerle beraber paylaşalım. Arkadaşlar kedilerimizin yavruları böyle. Eşim üstünü hava alsın. Kedi başka kedileri gelip parçalamasın diye kapatmış. Tel var böyle. Şunu az bir açayım hemen. Sizlere sadece göstermek için. Şuradan şöyle demir düştü. Bakın 5 tane yavrusu var. Böyle hepsi üst üste gelmiş. 3 tanesi üst üste gelmiş. Böyle. Yavrularımız böyle arkadaşlar. Dün başka yere doğurmuştu. Çocuklar gitti, aldı getirdi kutunun içinde. Annesi ilk önce götürecekti, bırakmıyordu ama şimdi alıştı. Kendisini de beslediğimiz için burada böyle yuvanın içinde. Yuva zaten şöyle büyük, bayağı göstereyim. Bakın bayağı büyük. Eşim üstüne tel koymuş. Demirini de geri üstüne koyalım. Başka kediler gelip parçalamasın. Yoksa erkek kediler şey yaparmış. Gelip kedinin yavrusunu parçalarmış. Ben öyle biliyorum yani. Şunu da geri üstüne koyalım. Şöyle demirini. Kedilerimiz burada arkadaşlar. Şimdi semaveri yakacağım. Yakarken tekrar görüşelim. Arkadaşlar şimdi semaveri yakacağım. Semaveri de yakarken hem biraz sohbet edelim hem de semaverimizi yakalım. Biraz sıcak zaten suyu.
Bir yerde görmüştüm semaveri nasıl kolay yakılır diye arkadaşlar. Onun gibi yakacağım. Mesela iki tane böyle sumak, birini buraya birini buraya koyuyor ikisini. Üstüne de böyle sumakları diziyor sıra sıra. Öyle yakıyordu. Çok da kolay yaktı yakan. Ben de şimdi onun gibi bir deneyeceğim bakalım. Olacak mı aynısı? İnce bir kağıtla hemen. Sumak zaten çabuk tutuşuyor. Hafif de esinti var. İnşallah yağmur yağar da Hatay'daki yangın da söner arkadaşlar. Gerçekten ben çok üzüldüm o yangına. Yakalanmış ama şeydeki yakanlar. Dur bakalım, hayırlısı olsun. İnşallah tez zamanda yakalanırlar da. O kaplumbağalar falan böyle nasıl yanmış. Ay ben öyle şeylere çok üzülürüm. Rabbim diyor onlar benim sessiz kullarım diyor. Yani onlar istek, yani nasıl diyeyim, canı yandığı zaman bir şey yapamıyorlar. O kaplumbağa suyu nasıl tuttular üstüne, hemen böyle kafasını dışarıya çıkarttı. O evler, insanlar dışarıda kaldı hep. Düşünsenize mesela sadece bir eviniz var, hiç kimseniz yok. Ama gidecek hiçbir yeriniz yok. Düşünün bakalım nasıl oluyor yani, evsiz, barksız. Rabbim yardım etsin inşallah. O kötü insanları da Allah ıslah eylesin. Geçen de burada yanmıştı. Kadirli Kozan'da yine yangın vardı. Onun dumanı, o zaman ben annemgilin oradaydım. Onun dumanı ta oraya kadar geldi, yani Maraş'a kadar geldi, düşünün. Orada biz diyorduk hani acaba dağ, mesela annemgilin orada dağ var. Zaten videolarda izlerseniz görürsünüz, karşı pervanelerin olduğu yeri gösterdim. Oradan duman geliyor, yani sis geliyor ama ne olduğunu tam bilmiyoruz. Çünkü rüzgar o taraftan estiği için biz görüyoruz. Diyorum hani acaba dedim hani sisten dolayı mı, yani normal sis mi var diye, ama yangın varmış, sonradan öğrendik biz.
Annemgil hep şeyde aşağıda dışarıda olduğu için fazla televizyona bakmıyorlar. Televizyona da bakmadıkları için haberleri görmüyorlar. Onun için fazla bir şeyden haberleri olmuyor. Mesela Hatay yangınında da haberleri yoktu. Annemle konuşurken ben söyledim, dedim böyle böyle yangın var. Annem bile çok üzüldü yani. Tutuşmaya başladı arkadaşlar. Sumaklar yavaş yavaş. Zaten sumak biliyorsunuz çabuk yanıyor, darı somağı. Rümeysa! Demliğin içine çay koy da getir kızım. Az koyma çayını. Tahta falan parçası olduğu zaman da ben böyle yakıyorum. İyi oluyor. Mesela hani kışın güneşli havada güzel böyle dışarıda tam oturulacak şeyde güneş böyle hafif vurduğu zaman zaten o zaman asmanın yaprakları da gidiyor. O zaman burada otururken çayımızı demliyoruz. Bir misafirimiz geldi mi mesela dışarıda oturalım. Hani temiz hava, içeride oturulmayalım diye. Burada oturduğumuz zaman hemen semaverimizi yakıyoruz. Zaten çabuk oluyor. Ateş hemen yandığı zaman çabuk oluyor. Onun için burada vaktimiz çoğunlukla geçiyor. Mesela gündüz ben hava güneşli olduğu zaman çocuklar okula gittiği zaman buraya el işimi alıyorum. Buraya geliyorum. Burada oturuyorum mesela. İyi oluyor. Şöyle ağzını kapatalım yavaşça. Git. Sen de gelsene. He? O benim çekyatın üstünde işlediğim yazma var ya kızım. Ona yeşil ipi makası da getirsen zahmet, şurada zürafasını yapayım da bitireyim bari. Burada havalar çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten nasıl anlatsam bilemiyorum. Yüzüm gözüküyor mu bilmiyorum ama burayı tam algıladım, öyle şey yaptım. Burada çok sıcak gerçekten, havalar böyle nasıl diyeyim size, Akdeniz bölgesi böyle oluyor. Yani kış çabuk bitiyor, yaz erken geliyor yani. Kış da geç geliyor, öyle diyeyim yani.
Kıştan çok yaz yaşıyoruz yani. Buradan Nisan ayı bitti mi, yani Nisan ayı girdi mi yaz başlıyor burada. Kapı pencere açılır. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim hala, Ekim'e neredeyse yarıladık. Hala daha bir serinleme yok. Ama çok şükür klima çalıştırmaktan kurtulduk. O kadar değil yani. Vantilatörle bile idare edebiliyoruz. Ama çoğu yerlerde soba kurulmuş, serinlemiş. Benim bir şeyim var, izleyicim var. Ondan konuştuk. O dedi burada havalar serin dedi. Yani gece dedi yatarken hani mesela pencereyi bile örtüyorlarmış. Burada nerede, keşke öyle bir şey olsa. Yatarken bile pencere nerede örtülüyor? Örtülmüyor bile yani. O kadar sıcak oluyor. Heh, he, mavi saksı mavisiydi kızım. Yeşil ip. Orada mı? Yeşil ipi de getir makasla. O tarafa dönsene kızım, bana niye dönüyor? İpi de getirmişim. Şu ipi. Bunun ipi değil o. Annesinde. İpler birbirine dolaşmış. Ne oldu oraya da? Evde kimse yok arkadaşlar. Kızımla tek ben varım. Abdullah da vardı. Onu da fırından çağırdılar. Dediler Mevlüt lahmacunu var. O var diye işçilerin hiçbiri, büyük oğlan orada çalışıyor ya. Hiçbiri ekmek götüremiyormuş. Abdullah'ı çağırdılar. Dediler gel ekmek götür. O oraya gitti ekmek götürmeye. Şöyle yazmamı da göstereyim arkadaşlar. Saksı mavisi. Bunu bir izleyicim istedi. Dedi bana iki tane yazma yap. Şöyle deseni çok güzel arkadaşlar.
Hemen hemen bakayım, bir kenarı kaldı zürafasının. İşlesem aslında çabuk biter ama işte biliyorsunuz hem iğne oyası hem normal yemek, vlog, işte her neyse çekerken biraz zamanımı alıyor. Mesela bir saatlik işim varsa 2-3 saati buluyor videoda. Biliyorsunuz onu sonradan montajla, çek, kes, öyle birleştir hepsini, yükle, reklamını koy falan derken bayağı bir insan vaktini alıyor. Aslında normalde çok hızlı yaparım. Yani ilk başta yaptığımda yavaş yapıyordum. Arkadaşlarım hızlı yapıyordu. Onlara diyordum yani siz nasıl hızlı yapıyorsunuz, ben yavaş yapıyorum diye. Ama insanın eli alıştıkça daha hızlı yapıyor, daha güzel yapıyor. Mesela ya önceki yaptıklarını beğenmiyorsun. Daha insanın kendi yeni yeni modeller, yeni yeni işler insanın daha çok hoşuna gidiyor. Acılı ekmeğimiz de fırında pişiyor. Şöyle zürafasına ben böyle yaparken arkadaşlar ipi arkasından doluyorum ki hani zürafalar böyle daha güzel boncuk gibi dursun diye. Şöyle güzelce kıvırıyorum kendime doğru. İğnemi batırıyorum. Şöyle iki kere doluyorum. Başındaki yazmayı soruyorlar arkadaşlar. Başındaki yazmanın modelini çok isteyen ve çok soran olmuştu. Hani işte modeli göster falan diye. Az bir 10 dakikada olsa, yani 2 dakikada olsa modeli göster diyorlar. Modelin videosunu ben ayrı çektim. Zaten siparişim vardı o modelde. Onu çektim videosunu sizlerle beraber paylaştım. Çok soran oluyordu iğnasını. Arada bir tane atıyorum yani. Kızım şeye bak hele böyle. Yemeğe bak hele. Yavuz. Gel Yavuz gel. Oturayım vallahi gel.
Arkasında dolanıyor. Çocuklarla
Durmaz kalana o.
Hiç halim yok var ya.
Niye, ne oldu? Yavuz.
Yok yok, kimse yok.
Gel seni göstereyim kamerada Yavuz. Gel seni göstereyim kamerada. Komşumuzun oğlu diye.
Şey, video mu çekiyor?
He. Gel, gel otur kız.
Vallahi hiç rahatsızım vallahi Selvi.
Çay demliyorum ben de, gel içek. Ne oldu, neyin var?
2 haftadan beri hasta oldum, geçmişti günüm.
He.
Dedim herhalde kesileceğim. Bugün olmuş çok şükür.
O şeyi sen Rümeysa'ya geçen bir hap verdiydin ya hani.
Alveres.
Alveres mi o?
Hı?
Ondan ben de alacağım da ismini unuttum anam. Neydi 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 neydi?
Alveres. O çok iyi, her şeye iyi. Baş ağrısına, diş ağrısına, romatizmalara falan çok iyi.
He. He.
Söylemezsem 15 gün günüm geçti, hasta olmadım. Dedim herhalde kesileceğim yani. Bak bugün olmuş, hiç halim yok bilmiyorum. 2 haftadır olmadı.
He.
Bak geç bakayım.
Yavuz gel gel. Rümeysa Yavuz'u göster hele kız.
Gelsene. Gel kedilere gidelim.
Gel Yavuz gel gel, kediler orada, kediler orada.
Oraya mı götürdüler kediyi?
Yavuz. Yavuz.
Oradaydı, oraya bakıyor.
He.
Gel. Bak. Bak kedi kedi. Geldi.
Me, me değil, pisi pisi.
Miyav.
Me diyor, ne örsen me.
Gel.
Yavuz.
Bak.
Ben de dedim çocuklar acılı ekmek acılı ekmek deyip duruyorlar.
Gel. Gel. Yavrulara gidelim.
Dedim bari ıcık şey
He, fırına mı verdin?
Gel yavrulara gidelim.
yapayım. Ha?
Gel gel.
Fırına mı?
Fırına vermedim. Vallahi o gün verdim, güzel pişirmemişler.
Gel.
Hı.
Yavuz.
Gelsene lan.
Gel Yavuz gel. Bak bak sana ne göstereyim.
Selvi. Köşeye mi kız sen de? Ben gösterme.
Yavuz. Gel lan. Yavuz. Getir hele Rümeysa, az beriye götür hele, tam gözükmüyor.
Gel. Gel. Gelsene.
Gel.
Gel gel pisilere. Gel pisilere gidelim gel. Gel gel gel.
<laughs> Yavuz.
Biz şey yapmıyoruz.
Yavuz.
Çocukları şey yapıyordu dışarıda.
Şşt, Yavuz.
Bak bak.
Bay bay hele de hele. Bay bay et hadi. Hadi böyle yap hele. Böyle yap hadi. Hadi.
Yavuz.
Hadi lan böyle bay bay yap hele.
Sen bir şey yok değil mi sende?
He?
Sen hamile değilsin.
Yo.
Ne bileyim ben gördüm. Şimdi bayağı çıkmış.
<laughs> O
Yavuz.
Allah Allah.
normalde de var.
Gel bak pisi pisi bak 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 yavru var burada yavru.
Gerçekten. Aman olmasın ne gereği var ya.
Gel koş.
Amin.
Yok bir aman Allah olmayanlara versin.
Amin amin.
Yavuz.
Me.
Gel.
Kedilere bakacağım.
Gel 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 gel. Gel gel. Gel buraya bak buraya. Bak. Biraz daha yaklaş. Bak.
İçinde içinde yatıyorlar Yavuz.
Bak bak buraya bak.
<laughs> Hani kediler? Hani kediler? Hani? İçinde içinde. Bak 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 buradalar buradalar bak. Bak uyumuşlar bak. Gel.
Görmedi onu daha.
Gel. Bak gördük.
Tel var ya üstünde.
Ya. He, uyumuşlar.
Me.
Ne diyor yani de.
Pisi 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 pisi.
Pisi. Hani pisi pisi.
Arkadaşlar acılı ekmeklerimiz pişti. Gerçekten bakın şöyle göstereyim. Yumuşacık, mis gibi olmuş. Şunun şurası biraz yanmış ama hiç sorun değil. Yansa da ben şöyle yüzünü sıyırırım. Yine yerim. Sorun değil. Altına da bakalım şöyle şuradan kenardan. Bakın altı da ne kadar güzel kızarmış. Komple öyle herhalde. Çünkü altında da bayağı beklettim. Un vardı ya altında. Çok güzel pişmiş, yumuşacık böyle. Benim çocuklar bunu çok seviyor. Yanında çay güzelce. Domates olursa domates yok. Domates olmazsa sadece çayla beraber yiyorlar. Böyle. Yemeğimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Arkadaşım gelmişti. O kendisini göstermek istemedi. Onun için orasını mecbur videoyu yani kapatmak zorunda kaldım. Birer bardak çay içtik. O çekti gitti evine. Çocuk durmadı. Ben de yemek pişti. Yemeği gösterip videomu sonlandırmak istedim. Bugünlük burada videomuzun sonuna geldik. Yapıp yemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.